Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Dün sizle beraber 1435 kupa yapmışız. Bugün 1500 yapmaya çalışacağım. Dünkü gibi. Dün 1475'te, ay 1375'ten ne yapmıştık? Bugün 1435'ten yapacağız. Zorlayacak. Demiştim dün söyledim size. Şimdi bakalım. Dur lan. Karakter seçeceğiz. Bu sefer 3 tane karakter, 3 tane de harita seçeceğiz. Biri tek hesaplaşma, 2 sıcak bölge, 3 de savaş topu. 1, 2, 3. Şimdi ben ilk sıcak bölgede oynayacağım. Karakterler Edgar, Colt ve ne olsun? Gaz. Senin ismin de be. Neyse Gaz diye buna. Seni biraz güçlen, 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 güçlen. Bakalım. Şimdi ilk Edgar oynayacağım. En sevdiğim karakter. Karakteri çocuk. Senin ben. Başlıyoruz. Şimdi yapacağım. Ama hiç Türk yok mu oyunda ya? Bir kere Türk olsun be. Selamünaleyküm. Direkt öldüm ya. Direkt ya. Direkt ya. Ya direkt ölünür mü ya? Öldü herhalde, onlar da öldü. Öldü de. Ölün lan. Ölün oğlum. Ya nasıl öldün Ali Poyraz ya? Hadi bakayım, hadi bakayım. Gelin lan buraya. Selamun aleyküm. Selam. Üçüncü kez öldüm ya. Arkadaş üç kere öldük tamam. Ama fazla karakter kasayım ki yıldız oyuncu olayım. Ya yeter ya, bayağı bir öldüm. Bunlar nasıl güçlüymüş ya. Tekrar hadi, sen de çok iyi oynuyordum ben. Öl. Lan lan. Ya ben bu Brock'un var ya. Brock ne kadar vuruyor ya. 20 seviye mi ne bildin?
Lan lan. Ya daha bir hasar vermeden öldürüyor ya. Şu karakter hangi bak. Öl lan sen öl. Pişt, gelin bakayım. Abi çüş o kadar vurulur mu ya? Hah, öldürdüm onu da. Brock geldi. Evet, nefret ettim karakter. Hadi bakalım. Sen öl, sen öl, direkt öl sen. Sen de öl. Tamam, iyice bir karakter kastık. Şimdi iyiyiz. Onlardan olabilir yıldız oyuncu ama fazla öldük. Yani fazla yıldız oyuncu olabilecek kişiler var. Selamun aleyküm. Ya öldürme beni ya. Öldürün lan onları çabuk çabuk. Öldürün oğlum. Oğlum bak ölürüz lan. Ayva yedik ya. Oğlum kaybettik ya. Brock mu? Ya nasıl ya? Yıldız oyuncu nasıl olamadık? Abi ya. Ya. Üf ya. Neyse. Tek hesaplaşmaya gir. Colt ve neyi seçmiştik? Sen iyi bir karaktersin ya. Seni biraz daha yükselttim. Tamam. Bu sefer öldüreceğiz. İnanıyorum. Kazanacağız. Birinci olacağız bu sefer. Oha, çok güçlü karakterler bir tane. O da Rosa. Geçen kere de Rosa'yı almıştık. Bir de neyi almıştık? Edgar. Fazla hasar vuruyor. Bu arada bu karakter bir de şey. Orada biri mi saklanıyor? Burada saklanıyor mu? Burada saklanıyor mu? Ama orada var bir tane Brock. Bo gel buraya Bo. Biri var mı? Hadi tek kişi kaldı. Tek kişi kaldı. Tek kişi kaldı.
Yes! Kazandık. Yeah. 1500 yapacağız. Çok zorlayacak. Ama yine de kazanacağız. Kafa topunu hiç oynamadım ha. Bir kere de onu oynayak. Karakterimi alayım. Lan nerede Colt? Colt Bey neredesiniz? Colt Bey. Colt yok. La Colt yok. Colt nerede? Ha? Seni bir geliştirek. Bakalım. Kostüm. Abi ne rahatsız etmemek ki. İzleyen bakalım işte. Melody. Melody. Neredesin? Karakteri çocuğu yok. Çocuk karakteri çocuk. Çık ya. Evet. Oyunu geçtik. Bu arada ben tek hesaplaşmayı çok seviyorum. Hep onunla oynarım. Bazen sıcak bölgede de oynarım. Yes! Gol attım ya. Yes! Pablo. Bence benim yıldız. Lan iki golü de ben atıyordum. Yani Pablo. Karakteri çocuk yeter, git be. Git be karakteri çocuk. Git be. Git be karakteri çocuk. Git. Git. Neyse. Çok iyi oynuyorduk bence. Tekrar oynayak. İnşallah kit gelmez ya da Melody. Karşıma Enes Batur çıkıyormuş. Brawl Stars'ta. Hadi bakalım gelin. Gelin.
Tamam. Kanga panga tanga. Yes. Oğlum sen Arap mısın ya? Böyle bibi mi oluyor? Bibi, bibi kaç bibi, habibi. Oh. Benim tüt var o yarantina. Oh, habibi. Yine Cil abi. Yıldız oyuncu tabii ki. Oh abi. 25'te miyiz lan var? Hadi hadi Süper Ender mi ya? Üf ya. Yeni görev gelmiş. Olmaz, oynayamıyoruz, oynayamıyoruz. Tamam kardeş. 10 bin, 100 bin. Ama yaparız kardeş. Colt nerede? Bu sefer yıldız oyuncu olacağım. Bu arada kupayı hiç bakmadık ha. Geçmiş olabilir mi lan? Neyse. O top benim bak. O top benim abi. İşte o topu bana verin. O topu bana verin arkadaş. O topu. Öldür çabuk, El Primo öldür. El Primo öldür. El Primo yes. Icardi. Koş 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 koş. Öldür şunları, öldür. Öldür. Kas kas. Kas beğeni kas kas kas. Oma mı? Kimse ismin Oma mı? Abi ben yıldız oyuncu benim derken. Ne? Nasıl abi? Lan birinci golü ben attım. Oğlum ben öldürdüm, nasıl yanlış söylüyor bu? Tabii tabii. Eğlenceli miydi? Vallahi hiç eğlenceli değil. Ana bunlar neden eğlenceli sormadı? İyi. Neyse oynamaya devam, oynamaya devam. Üzülmek yok. Oo, onlara tik geldi. Geçen sefer bize gelmişti. O Leon koymuş üstüne. Tik seni ben. Oğlum bak bir tanesini ben alıyorum şu an. Alsaydım örneğin 1-1 şu an. Sen bize gol atamazsın.
Selamun aleyküm. Öldür öldür öldürmekle uğraş sen. İkinci kez ölüşüm bu. Bir 3-4 kişi öldürdüm. Ya ben olmalıyım ya. Ya iki kişiyi de ben 3-4 kişi öldürdüm. Nasıl bir? O 1000. 1000 tane kişi aldık hayret. Aa, Dynamike geliyor mu? Gelemiyor mu? Hadi hadi hadi. O 1484. Kazanmak üzereyiz. Allah. Video erken bitecek herhalde. Çok hızlı oynadık lan. 1550 yapak ya bence. Ya abi ya. Abi ya. Abi ya. Tam topun yanına gelince öldürülür mü ya? Hadi lan. Kanka topu bana ver. Kanka topu bana ver. Kendi kendime ölebiliyor mu ben? Top atacaklar, top atacaklar. Olamaz. Lan yürüsene. Hop be. Öldür Nita, öldür ya. Ya öldür ya, öldür. Alın şimdi ya. Lan iki tane kod var. Hangisi benim? Ha, bu benim. Evet, saklanmış, biz de göremiyoruz. Gol attılar. Gol attılar. Ayvayı yedik. Yallah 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 yallah. Kanka, kanka at kanka. At kanka. Kanka at, gol at kanka. Rolo ki bilmiyorum. Allah yardır yardır mermileri sıkacağım. Hem de ortaya sıkacağım. Gereken tam bir ortaya sıkacağım. Görecekler. Alessio. Ya abi gerçekten bu olma. Ben olmalıyım. Ben olmalıyım. Göster. Aa, iki tane golem. Neyse başaracağız. Bunları tamamlayacağız. O.
1550 yapmamam için sadece karaktere vurmam lazım. Liza El Primo. Aski. Sık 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 sık. Ya Emz mi geldi onlara ya? Hayır, hayır, hayır. Ya. Lan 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 lan. Ya nasıl ölüyorum ya? Hadi El Primo. El Primo, El Primo. Aferin El Primo. Hadi bakalım ya Allah bismillah. Ölün. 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 Ya. Kanka sık kanka sık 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 kanka. Kanka geç sen. Geç sen çabuk. Çabuk ben bunları oyalayayım. Abi nasıl yıldız oyuncu? Ya arkadaş. Bu sunucu yalan mı söylüyor? Yemin ediyorum ben birkaç tane adam öldürdüm. Karakteri çocuk. Karakteri çocuk. Kabul ettim bir kerelik. Hadi bakalım karakteri çocuk. Ondan ay var ya karakteri çocuk. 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 Çocuk bak. Çocuk. Tamam. O 1510 yapmışız. Bir elde oynayak. Sonra videonun sonuna gerek. Karakteri çocuk. Nasıl bir isim? Halil. Herhalde bir tane Türk var yanımızda. Allah Allah Allah. Yardır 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 yardır. Yardırın askerlerim, yardırın yardır. Yardırın yardır yardır. Sık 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 yardır. Yardır. Öldüreceğim sizi, öldüreceğim. Aa, siz bana gol mü atacaksınız? Aa, orada biri var herhalde, yok. Ama burada var. Öleceğim lan şey. Öleceğim lan. Ya Allah bismillah. Aferin analiz. Allah Allah Allah. Oğlum neden hiçbiriniz gelmiyorsunuz ya? Tek başıma gittim. Karakteri.
Neyse öl. Lan sen miydin? <laughs> Özür diliyorum. <laughs> Şimdi ben de saklamış. Şimdi ben de saklamış, yanlışlıkla şey yaptım. Analiz tekrar yaptı. İyiydi kanki. Oo, yıldız oyuncu. Ha, Ayşe oyuncuyum. Yıldız oyuncuyum. Yıldızım, yıldızım, yıldız oyuncuyum. Hadi bakalım. Lan. Şunu da bak. Videonun sonuna gelek. Dur bir dakika. Alabiliyor muyuz? Şimdi alabiliyorsak çok güzel. Alamıyorsak çok kötü. <laughs> Aa, vallahi alabiliyoruz. Yes. Dur değiştirecektim ya. Değiştirecektim. Dynamike topçu mu? Senin gibi Dynamike. Yeni bir destansı savaşçı. Of! En sevdiğim karakterlerden biri Frank. Frank mi alsam? Anladım. Frank desem çok fazla oyalanıyor vururken. Stu desem hızlı ilerliyor. Güzel oluyor. Arkadaş en iyisi Stu. O 925 925 925. Frank güçlü. Abi Frank'i seçmemek istemiyorum. Ay istediğimiz zaman değiştirebiliyormuşuz. Yes. Tamam, sen şimdilik şunu seç. Değiştirebildim. Gizemli karakter olacak bundan sonra. Son efsanevi mi? Ay yedik. Bunu indir olmuş. Bunda bayağı bir indir. Normal. Tekrar oluyor. Evet. Neyse. Videonun sonuna gerek. Böyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.